Merhaba, bugün çoğumuzun içinde sessizce yaşadığı o döngüyü konuşuyor olacağız. İlişkideki bağımlılık ve ayrılıktan duyulan korku. Mutlu değilim ama ayrılamıyorum diyorsan bu video senin için. İlişkiler bizi büyüttüğü sürece güzeldir. Ama bazen sevgi yerini bağımlılığa bırakır ve o bağ artık güç vermek yerine enerjimizi çeker. Peki neden ayrılamıyoruz? Çünkü bizi tutan üç güçlü zincir var. Bağımlılık, korku ve dış baskı. Duygusal bağımlılık bu onsuz yaşayamam inancıdır. Sevgiden çok değersizlik hissinin bir yansımasıdır. Kişi partnerinin sevgisiyle var olduğunu sanır ve tanıdık acıyı bilinmeyen özgürlüğe tercih eder. İkincisi korku. Yalnız kalma korkusu, tehdit korkusu, bir daha sevilmeme korkusu. Bunlar bizi zincirler ve zamanla özgürlük değil, esaret güvenli gelir. Üçüncü olarak da dış baskı. Çocukların için işte katlan, el alem ne der? Bu cümleler en güçlü hapishanelerden biridir. Çünkü dış ses iç sesin önüne geçmiştir. Unutma, seni tüketen bir ilişkiyi sürdürmek sorumluluk değil, öz ihmaldir. Gerçek sorumluluk ruhuna ve değerine sahip çıkmaktır. Bugün kendine şunu sor. Ben bu bağımlılığı neyle besliyorum? Bu sorunun cevabı özgürleşmenin ilk adımıdır. Ve unutma, cesaretin korkundan büyük olabilir. Sevgiyle kal.